Tevrat'ta Peygamberimizin, Nebimizin diyelim, Mekke'den Medine'ye hicret edeceği yazıyor dediniz. Peygamberimizin bu onun çizilmiş bir kaderi mi oluyor o halde?
Çizilmiş kaderi tabii ki olur. Niye olmasın? Yani şimdi konu, bu, bu sorulan sorudur. O soruya nasıl cevap vereceğindir senin e, imtihanı kazanıp kazanmaman. Bu soru. Bak mesela <clears throat> Mekke'deyken Rum suresi indi. Elif, Lam, Mim, Gulibetir Rum dedi otuzuncu sure. Bugün Rumlar mağlup oldu dedi. Fi ednel ard, size en yakın yerde ya da yeryüzünün en çukur yerindeki Lut Gölü olabilir. Henüz onu tam tespit edemedik. Ondan sonra ve hum min ba'di galebeti galebihim seyaglibun. Rum Rumlar bu mağlubiyetten sonra galip gelecekler. Ne zaman? Fi bıd'isinin üç ile dokuz sene arasında. Zamanda verdi mi? Galip gelecekler dedi mi? Önceden belli mi? Ondan sonra devamı ne?
ومن بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد.
Ha, lillahi, peki nasıl? Lillahi emru min kavl ve min ba'du. Emri irade Allah'ındır. Allah mağlup geleceksiniz dedi. Mağlup gelir. Bitti. Mağlup olmak başka, imtihanı kazanmak başkadır. Allah seni zengin yapar, imtihan eder. Malı elinden alır, imtihan eder. Zengin olmak, e, imtihanı kazanmak olmadığı gibi malı kaybetmek değil, imtihanı kaybetmek değildir. Evet, devamını oku.
ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله.
Heh. Yevmeyzin yefrahul mu'minun. O Rumların galip geldiği gün, Bedir günü, müminler sevineceklerdir. Neyle? Binasrillah, Allah'ın vereceği zaferle. Önceden bildirildi mi? Müslümanlar o gün zafere ulaştılar mı? Peki imtihanı kazandılar mı? İmtihanı kaybettiler. Çünkü o gün eğer Allah'ın emrine uysaydı Müslümanlar Bedir'de, o gün Mekke'ye gideceklerdi. Kur'an'da anlatılan bu. Ama Allah'ın emrine uymadıkları için Allah önceden söz verdiğinden dolayı zaferi kazandırdığını söyledi. A, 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 Ali şey e, Enfal suresi altmış yedinci ayette ne dedi? Muhammed dördüncü ayette dedi ki zafer şey düşmanı etkisiz hale getirmeden esir almayacaksınız dedi. Enfal altmış yedinci ayette ne dedi Müslümanlara? Ve mâ kâne nebiyyin en yekûne lehu esrâ hattâ yudhine fil ard. Hiçbir nebinin savaş meydanında düşmanını etkisiz hale getirmeden esir almaya hakkı yoktur. Sen aldın ey Muhammed.
Turidûne arada dünya, siz dünya hemen elinize geçecek bir şeyler istiyorsunuz. Vallahi yuridul ahire, Allah sonrasını istiyor ki Mekke'ye giresiniz. Ne, nasıl bitiyorsunuz?
Vallahu yuridul ahire vallahu azizun hakim.
Vallahu azizun hakim, Allah güçlü ve dur, kararları doğrudur. Levla kitabı minallahi sebaka. Daha önce Allah'tan gelen bir yazı olmasaydı, Mekke'de size yazı geldi. Yani şey, Rum suresi indi. O gün zafer vereceğim diye söz vermiştim ben size. O söz olmasaydı ne olurdu? Lemessekum fîmâ ahaztum. Bu esirleri aldınız ya, ondan dolayı kesinlikle size dokunacaktı. Ney?
Azabun azim.
Azabın azim. Büyük bir azap. Öyle ufak tefek günah değil. Büyük bir günah. Zellemelle. Tabi siz kendinizi ilahlaştırmak için önce Nebi'yi ilahlaştıracaksınız. Bu ayeti hangisinin hesabına gelir ki? Bu ayet, bu ayete doğru mana veren bilmiyorum, belki çıkar, belki buluruz ama ben şimdiye kadar bulamadım. Şimdi e, burada Muhammed Aleyhisselam ve ashab Allah'ın emrine aykırı bir işte ittifak etmişler mi? Ha? E bu icma anlayışına aykırı değil mi? İcmayı delil yapanlar bu ayet onların hesabına gelir mi bu ayet? İşte anlam kaydırması. Bak o ayette nasıl anlam kaydırması yaptıklarını bu Diyanet mealinden size anlatayım, okuyayım. Bakın ki anlatılanlara ne alakası var? Enfal suresi altmış yedinci ayet. Bak ne diyor? Diyor ki yeryüzünde düşmanı tamamıyla sindirip hakim duruma gelmedikçe, yeryüzünde düşmanı sindirip hakim duruma gelmek ne demek?
Yani kıyamete kadar savaş devam edecek.
Gelmedikçe hiçbir peygamber esir almak yakışmaz. Ya yeryüzünde hakim olduğun zaman daha kime esir alıyorsun ki? Herkes zaten senin emrinde. Lan bu yeryüzünü nereden çıkardın Allah aşkına? Yakışmaz diyor. Hakkı yoktur demiyor, yakışmaz. Ayıp oluyor ya, yapma ya. Ya her zaman söylüyorum ya, bu hocalar Allah'tan bir randevu alsınlar desinler ya Rabbi böyle kitap olur mu? Bunu bir düzelt. Haşa, tövbe estağfurullah. Lan bu sizin babanızın çiftliği mi bu Allah'ın kitabı? Yakışmaz. Ah. Makan nebin hiçbir nebi yakışmaz kelime anlam verilebilir mi Şam Arapça bakımdan?
Mümkün değil.
İmkan ve ihtimal yok ya. Asla olamaz.
Ama bunların uydurduğu din bu böyle bir manayı mecbur ediyor.
Ya bu Arapçada en güçlü nefi ifadesi.
Hah. En güçlü nefi ifadesi, en güçlü olumsuzluk ifadesi Arapçada. Bundan daha güçlüsü yok. Ama bu yakışmaz diyerek kişi kıvırır. İşte tahrif bu. Tamam mı? Tahrif bu. Allah ki Allah ayeti korumuş ama sen keyfine göre mana, çünkü cehenneme gitme hakkın olduğu için istediğin gibi mana verebiliyorsun. Ondan sonra ne diyor? Siz geçici dünya menfaatini istiyorsunuz. Halbuki Allah ahireti kazanmanızı istiyor. Ahireti değil, surenin başında Mekke'ye gitmenizi dedi ya. Bak görüyor musun manayı nasıl saptırmışlar? Eğer Allah'ın daha önce verilmiş bir hükmü olmasaydı aldığınız şeyden dolayı, bak aldığınız şeyden ne demiş? Fidyeden dolayı. Allah'tan korkun, burada fidye ne arıyor? Ne kadar saptırmışlar ayetin manası, görüyor musunuz? Bir şey kalmamış. Kur'an-ı Kerim'de tahrif yokmuş. Ulan tahrif işte bu, başka tahrif yok ki. Tahrif anlam kaydırmasıdır, kelime değiştirmesi değil. Ya bakın aklımızı kullanalım. Herkesin ezberinde olan Kur'an-ı Kerim'de bir harekeyi değiştirebilir misiniz? Değiştirseniz sizi ne yaparlar? Top, toplumdan dışlarlar ya. Herkes de kafirdir. Peki Kur'an'dan bir kelimeyi değiştiremiyorsun da Tevrat'tan değiştirebilir misin? O zaman değiştireceğin nedir? Anlamdır. Yahudiler de onu yapmış, Hristiyanlar da. Anlam kaydırması yapmıştır. Yaptıkları o.
Ve bazı ayetleri de gizliyorlardı.
Hı? Tabi bazı ayetlerde gizli. Bize de ne kadar gizleniyor ayetler. Ne kadar işte bu, bu gizleme değil midir bu ayetin tahrifi?